Kıvanç Tatlıtuğ yüzünü çok göstermediği oğlu Kurtefe ile etkinlikteydi. Baba oğul etkinlikleri böyle izledi. Yüzü bu kadar net ilk kez görüntülenen sevimli Kurtefe, babası Kıvanç Tatlıtuğ'a olan tıpatıp benzerliğiyle dikkat çekti. Kıvanç Tatlıtuğ, oğlu Kurtefe ile kameralar karşısında ilk kez röportaj verdi.
Selamlar. Daha sonra biliyorsunuz benim şeyi.
Özge Özpirinçci'nin eşi Burak Yaman Türk, kızları Mercan'la birlikte etkinlikte Kıvanç Tatlıtuğ ve oğlu Kurtefe ile birlikte vakit geçirdi. Bu görüntülerin ardından Kıvanç Tatlıtuğ, oğlu Kurtefe ile spordan paylaşımlar yaptı. Yakışıklı oyuncu ağırlık çalıştığı esnada oğlu Kurtefe'nin bisiklet sürdüğü anları yayınladı.
Can kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Kıvanç Tatlıtuğ ardından oğlu Kurtefe ile boks ringinde oynadığı anları yayınladı. Baba oğlun bu eğlenceli anlarına sosyal medyada beğeni yağdı.